Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler, ders dinlemeyip derste dalga geçenler, aklı bir karış havada olanlar, zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar, sınava 2 gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler ve dersi derste dinlediği halde konu tekrarı için kanalıma gelenler. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, merhaba gençler. Bir sonraki örneğimle yine devam ediyorum tam sayılarla çarpma işlemi konusuna. Bu örneğin sonunda yine sonuçlar çıkaracağız. Hazırsanız hadi başlayalım hep beraber. Evet. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Şöyle yazayım. Evet, birincisi eksi 5 çarpı eksi 3. İkincisi eksi 5 çarpı eksi 3 çarpı eksi 2. Üçüncüsü eksi 5 çarpı eksi 3 çarpı eksi 2 çarpı eksi 4. Ve sonuncusu eksi 5 çarpı eksi 3 çarpı eksi 2 çarpı eksi 4 çarpı eksi 1. Evet. Şimdi biz ne dedik? Bundan önceki videoda ikisi de negatifse, yani işaretler aynıysa sonucum neydi? Pozitif. 5 kere 3 15. Şimdi bu diğer örnekleri çözerken önce işaretleri çarpacağım. Sonucun işaretlerini belirleyeceğim. O zaman işim daha kolay.
Sonra da sayıları çarpacağım. Siz de böyle yaparsanız her zaman kafa karışıklığı yaşamazsınız. Böyle yapmanızı tavsiye ediyorum size de. Şimdi eksi ile eksiyi çarptım. İşaretler aynı. Bunun sonucu artı oldu. Artı ile eksiyi çarptım. İşaretler farklı olunca neydi? Sonucu eksiydi. 5 kere 3 15. 15 2 ile çarptım. 30. Kolay değil mi? Şimdi bunları da 2 2 çarpalım. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. Artı ile artıyı çarptım. İşaretler aynı olunca artı. İşaretler aynı olunca artı. İşaretler aynı olunca artı. Şimdi bunu nasıl kısa yoldan çarpabilirim? 5 kere 2 10. 3 kere 4 12. 12 ile 10'u çarptım. 120. Böyle pratikte düşünebilirsiniz. Ama tabii böyle de gidebilirsiniz. 15, 30, 30'u da 4 ile çarptım. 120 de diyebilirsiniz. Nasıl kolayınıza gidiyorsa. Şimdi burada yine ne oldu? İşaretler ikisi aynı pozitif. İkisi aynı pozitif. Burası bir tek kaldı negatif. Pozitifle pozitifi çarptım. Pozitif. Pozitifle negatifi çarptım. Sonucum negatif. Burası da eksi 120. Şimdi buradan nasıl sonuçlar çıkarabilirim? Onları yazalım. Başlıyorum hemen. Tam sayıların çarpımında çarpılan sayılar arasında çarpılan sayılar arasında çift sayıda negatif tam sayı varsa, çift sayıda negatif tam sayı varsa sonuç pozitif bir tam sayı olur.
Diğer örneği yazalım. Tam sayıların çarpımında çarpılan sayılar arasında tek sayıda negatif tam sayı varsa, tek sayıda negatif tam sayı varsa sonuç negatif bir tam sayı olur. Sonuç negatif bir tam sayı olur. Şimdi bundan sonra demek ki biz bu sonuçları çıkarttık ya. Bundan sonra böyle 2 2 çarpıp bir daha bir daha çarpmaya gerek yokmuş. Bana diyor ki şu çarptığım diyor çarpanların sayısı çift sayıdaysa, yani 2 tane, 4 tane, 6 tane negatif tam sayıyı çarpıyorsam, yani çarptığım sayıların adedi çift sayıda ise sonuç pozitif. Bakın 2 taneydi pozitif. Şurada 4 taneydi pozitif. Eğer diyor çarptığım sayıların adedi 3, 5, 7 gibi tekse, tek sayıda ise o zaman da diyor hepsi de negatifse tabii ki bu üçü de negatif, bakın burada 5'i de negatif ya da 7 tanesini de negatif olursa o zaman sonuç her zaman eksi olacak. Şimdi o zaman ben bu sayıları kısa yoldan nasıl çözebilirim? 2 tane negatif çift sayıda artı. 3 tane negatif sonucum eksi. Saydım 4 tane negatif sonucum artı. Saydım 5 tane negatif sonucum eksi. Zaten ondan sonra sadece sayıları çarpacaksınız. Sayıları çarpmayı zaten biliyorsunuz. Orada bir sıkıntınız yok. Şuralara da bu söylediklerimizi ekleyebiliriz aslında. Burada 2 tane pozitif, biraz küçük yazmak durumunda kalıyorum ama okuyorum da yazdıklarımı. Burada 3 tane sonuç negatif, değil mi? Burada 4 tane sonuç pozitif.
Ve bir alt şıktaki soruda 5 tane, sonuç yine negatif. Evet. Oldukça ayrıntılı anlattığımı düşünüyorum ve sizin de anladığınızı düşünüyorum. Kolay. Her türlü çözdük. Uzun uzun çözdük. Kurallarımızı yazdık. Çıkarttığımız sonucu tekrar soruya dönüp sorunun seçeneklerini not olarak ekledik. Evet. Şimdi siz tahtayı alın. Ben tahtamı sileyim. Bir sonraki videoda görüşelim. Kanalıma abone olun, sürprizleri kaçırmayın. Videolarımı beğenin ve çekilişlere hak kazanın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.